Değerli arkadaşlar, bu kürsüden birçok defada ordunun sorunlarını gündeme getirdik. Birçok ortamda da getirmeye çalışıyoruz. Ama maalesef yapılan uyarılar hiçbir şekilde yerini bulmuyor. Önerilerimiz hiç şekilde yerini bulmuyor. Hep aynı şeyleri tekrarlayıp duruyoruz. Hani yıllardır fındık üzerinde konuşuruz bu kürsüden ama her yıl aynı tekrar. İşte TMO girecek mi, devreye girmeyecek mi, taban fiyat açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Halbuki diyoruz ki bir fındık kanunu çıkaralım. 1 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık bir planlama yapalım ve artık üretici de, aracı da, tedarikçi de önünü görebilsin. Maliyetlerini ona göre ayarlayabilsin. Ama her yıl olduğu gibi bir kişinin iki dudağının arasında fındık hapsolmuş durumda. Bu yıl içine doğrudan gelir desteği de ve gübre desteği de koyularak 54 lira açıklandı. Ama maalesef serbest piyasada 43-44 liranın üzerine çıkmadı. Vatandaş gene mağdur, gene maalesef her yılki hayal kırıklığını yaşıyor. Bakın, fındığın yarattığı katma değer dünyada 120 milyar dolar. Ama bizim Türkiye'de bunun 2-2,5 milyar dolarını kullanıyoruz. Halbuki bir planlamayla birlikte yıllara sari bu rakamı artırabiliriz. Fındıktan elde ettiğimiz geliri artırabiliriz. Ama maalesef kendi haline bırakırsanız, sadece bir yabancı tekel firmasının eline mahkum ederseniz her yıl aynı şeyleri konuşur dururuz. Yani doğrudan gelir desteği de zaten 6 yıldan bu yana artmadı. Şimdi üretici yeni sezonun hazırlıklarına başladı. Hala çaresiz. Geçmiş yıl zaten borçlarını kapatamadı. Ciddi anlamda da beklentisi hayal kırıklığına döndü. İktidara çağrımızdır. Bu mağduriyetin telafi edilmesi için acil olarak fındık üreticisine destek paketi açıklayın ve bunu da yıl sonuna kadar mutlaka sunun. Tabii yol yol diye övündünüz ama Ordu'da Karadeniz sahil yolunun geçtiği tek şehir Fatsa kaldı. Fatsa Çevre Yolu projesini 6 yıl önce mega proje diye açıkladınız ancak 6 yıldır bırakın bitirmeyi projeye bile başlayamadınız. Ünye Akkuş Niksar Yolu projesine yıllardır kazma vuramadınız. Gürgentepe Gölköy yolu yıllardır bitirilemedi. Sayacabaşı'na viyadük 9 Dolamaç mevkiinde tünel çalışması yapın dedik, görmezden geldiniz. Fatsa İslam Dağı Korgan yolu yıllardır bitiremediniz. Ordu'nun ve bölge illerinin yıllardır beklentisi olan Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Sarp Demiryolu projesi söylenildi, söylenildi, hala tek bir adım atılmadı.
21. yüzyılda yol çilesini çekmek Ordu halkına reva mıdır? Buradan sormak istiyoruz. Yıllardır övündüğünüz yol konusunda maalesef Ordu'da sınıfta kaldınız. Tabii bir diğer önemli sorunumuz altın madenleri. Ordu'nun toplam arazisinin %74'ü şu anda değerli arkadaşlar maden arama sahası ilan edilmiş durumda. %74'ü. Toplam ruhsatlandırılma sayısı 437. Yani tarım alanlarının %76, orman alanlarının %70'i, meraların %64'ü madenlerle ruhsatlandırıldı değerli arkadaşlar. Hepiniz tanıksınızdır. Bizim Aybastı Perşembe yaylamız vardır. Menderesleriyle meşhurdur. Düşünebiliyor musunuz? Dünya harikası bir yer. Buraya bile maden ruhsatı vermekten çekinmediniz. 3-5 kuruş kazanacağız diye maalesef Ordu'nun o canım coğrafyasını tahrip etmek için izin verdiniz. Ve şimdi Fatsa'daki yaşadığımız felaket yetmiyor gibi oranın da kapasitesini artırmak için çabalıyorsunuz. Ama buradan söz veriyoruz, asla ve asla buna izin vermeyeceğiz. Tabii arıcılık ordumuzun gene en önemli geçim kaynağı, 17 bin ton ile en fazla bal üretiminde bulunuyoruz. Türkiye'deki bal üretiminin %15'i Ordu'dan sağlanıyor ama maalesef şu anda sahte bal sektörü %70'ine hakim durumda. Bal üreticisi maalesef şekere ulaşamıyor, istediği oranda şeker alamıyor. Kivi üreticisi ise gerçekten mağdur. El insaf. Kivi üreticimiz geçen yıl 8 liraya sattığı ürünü bugün sene maliyetler 3-4 kat artmasına rağmen 9 liraya satamıyor. 9 bin ile 10 bin ton arasında bir rekolte beklentisi var ama kivi üreticisi hala fiyat bekliyor ve mağduriyeti
Tamam. Tamamlayalım lütfen.
diye ifade ediyoruz. Sayın Başkanım söz vermiştim.
Tamamlayalım lütfen.
Tamam. Dışarıda söz aldım da. Evet. Bir de Pelitli Yatak'ta bir doktor sorunumuz var. 2000 nüfuslu Ünye Pelitli Yatak beldesinde, eski beldemize şimdi mahalle doktor yok. Vatandaşlar doktora gidebilmek için Ünye'ye veya Akkuş'a gidiyor ve inanın yol parasını karşılayacak durumu yok. Bir gelişmişlik endeksi açıklandı. Ordu'nun sıralaması 81 il arasında 44. Gerçekten bunu kabul etmek mümkün değil. 20 yıllık iktidarınızda Ordu'yu getirdiğiniz yer 44. sırası. Bu da Ordu'ya yakışmıyor değerli arkadaşlar. Bir de büyük şehrimiz var. Evlere şenlik, sata sata bitiremedi arkadaşlar. Parsel parsel sattı bitiremedi. En son belediyenin Cumhuriyet Mahallesi'ndeki tesisine kaldı. Orayı da satmaya başladı.